Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere beş Temmuz haftasından bahsetmek istiyorum. Dolu dolu bir hafta ve gerçekten bu hafta yılın haftası olabilecek nitelikte bir hafta. Ee, çok fazla detay var, bir sürü gelişme var, gezegen geçişleri var, ee, yeni ayımız var, ee, bazı ters açılar var. Hepsine tek tek değineceğim. Öncesinde videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi haftaya Ay Boğa burcunda başlıyoruz. Biliyorsunuz artık Ay Boğa'dayken iştahlı, özellikle konfora düşkün, lükse düşkün, parasal konular ön planda başlıyoruz o haftaya. E, rahat ve huzurlu bir hafta geçirmek istiyoruz. Çünkü Ay en rahat ettiği yer Boğa burcunda. E, ayın günün ikinci yarısında özellikle Neptün'le ve hemen akabinde Plüton'la olan açıları var. E, bu da bizim hayallerimizin peşinden gitmek adına özellikle otorite figürleri tarafından destek göreceğimizi, güç sahibi kişilerin bizi destekleyeceğini söylüyor. Ee, öte yandan Merkür'le Neptün karesi var pazartesi günü, bu da kesinleşiyor. Bu da kanma ve kandırılmalara karşı, özellikle sala, sanal do- dolandırıcılıklarla iletişim kazalarına karşı dikkatli olmak gerektiği konusunda gökyüzü bizi uyarıyor olacak pazartesi günü. E, asparagas haberler çokça yaygınlaşabilir. E, o yüzden her duyduğumuza inanmamakta fayda var. E, yani her duyduğumuzu inanmayalım ve sorgulayalım aslı astarı var mı diyerekten. E, sonrasında haftaya genel olarak etki eden bir Venüs-Satürn karşıtlığı var. Bu da bize söylüyor ki özellikle parasal konularda, gerek ilişkilerde olsun e, biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yer yer tıkanmalar ve pürüzlerle karşılaşabiliriz bu hafta demek istiyor. Niye Venüs'e gittim? Çünkü Ay Boğa'da ve Boğa'nın yöneticisi Venüs. Dolayısıyla Venüs ve açıları benim için bu hafta çok önemli demek oluyor. O nedenle Venüs'ün Satürn'le olan karşıtlığı ve sonra da zaten Venüs-Uranüs karesi olacak bu hafta. O da özellikle bize maddi ve manevi değerler alanımızda e, dikkat etmemiz gerektiğine, bazı tıkanmalara, yer yer T karelere, e, işte beklenmedik durumların meydana gelmesine, gerek ilişkilerde gerek parasal konularda bizim daha böyle sınanacağımızı ifade ediyor bu hafta. Bu hafta daha neler neler var. Oo, hepsini anlatacağım şimdi. E, sonrasında pazartesi günü ay on dokuz elli dokuzdan itibaren sabah e, salı günü sıfır dört yirmi beş aralığına kadar boşlukta olacak. E, dolayısıyla akşam sekizden sonra daha rahat edeceğimiz, dinleneceğimiz, hayata biraz mola vereceğimiz ve ciddi kararlar almamamız gereken e, bir akşam geçirmeliyiz. Yani birçok serinletici var şu anda ama yine de çok sıcak. <laughs> Burası bayağı sıcak. E, şu anda ben Aydın'a yakın bir yerdeyim ve çok sıcak. Ee, Salı günü Ay İkizler Burcu'nda uyanıyoruz Salı gününe. Ee, enerjik, dinamik, hareketli, iletişim odaklı, konuşkan bir iki buçuk gün geçirebiliriz böyle olduğu için. Telefon trafiğimiz ve kısa yolculuklarımız artabilir. Öte yandan Salı günü e, videonun başında bahsettiğim bir yıllık kader olarak adlandırdığımız Sirius günü, Sodep günü altı Temmuz'da Güneş'in on dört derece yirmi bir dakika e, Yengeç burcuna gelmesiyle beraber Sirius sabit yıldızıyla kavuşum günüdür özellikle. Bununla alakalı detaylı bir video çekeceğim. O yüzden bu videoda değinmeyeceğim detaylarına.
E, kutsal bir gün olarak kabul ediliyor. Birçok kavim tarafından, semavi dinler tarafından, e, kutsal kitaplarda da bu geçiyor. O yüzden o gün yaptıklarımıza, ettiklerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle hayvanlara karşı çok çok daha iyi olmamız gerekiyor. Bilhassa köpeklere karşı. E, ve her Sodep gününde, her yıl Sodep gününde bir sonraki yıla kadar kaderin yazıldığı an denir ona. Orada hani neler ortaya çıkıyor, nasıl bir yıl bizi bekliyor, detaylar neler, onları görürüz daha ziyade. O nedenle o açılarla alakalı güzel bir detaylı video çekeceğim. Salı günü bu nedenle çok önemli. Genel olarak ağzımızdan çıkanlara, yaptıklarımıza, eylemlerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor ki o sene bizim kaderimiz biraz daha iyicil olsun diye söyleyebilirim. Çünkü bu seneki Sodep'te çok iyicil açılar yok. Daha dikkat etmemiz gereken bazı sıkıntılı durumlar var hatta. Neptün Merkür karesi devam ediyor olacak. O yüzden e, söylediklerimiz, eylemlerimiz, vaatler özellikle yerine getirilebilen vaatlerin verilmesi gerekiyor. O nedenle de çok önemli. Çarşamba gününe geçtiğimizde Ay İkizler Burcu'nda yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde Satürn ve Kiron ile dost açılar yaparak kendimizi daha güçlü ve güvenli hissettirebilir. Ee, zorlu iş ve görevlerin altından kalkmak için gerekli mücadele gücüne sahip hissedebiliriz kendimizi ve otorite figürleri de bizi yapacağımız eylemlerde destekliyor olacaklar. O açıdan da güzel. Bir de Ayın Venüs ve Mars'la güzel dost açıları var. Bu da ilişkiler ve ekonomi anlamında bol iletişim, haberleşme ve hızlanmalara vesile olabilir. Bana göre bu hafta en iyi gün, böyle işlerin tam tıkırında gideceği, zorlu işleri halledebileceğimiz en güzel gün çarşamba günü. Hem Merkür günü hem de o gün Ay İkizler'de, Merkür iki kat etkili. Zorlu işleriniz varsa, böyle efor isteyen ya da böyle çetrefilli işler varsa çarşambayı alın derim. Destekli olduğunu ve daha rahat ilerlediğini siz de göreceksiniz. Öyle bir tüyo vereyim. Bir de şöyle bir şey, ilişkilerde daha yapıcı, girişken olabiliriz, tatlı dilli olabiliriz. Ayla Venüs arasında güzel bir e, sekstil açı olduğu için. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Ay balzamik fazla olacak. Yeni iş ve başlangıçlar ay balzamik fazlayken ışığını iyiden iyice azalttığı durumlarda tavsiye edilmez. O nedenle çarşamba günü bitirmeniz gereken, tamamlamanız gereken ve artık nokta koymanız gereken işler varsa onları halledin ki yeni aydan sonra yeni başlangıçlar ve yeni adımlar daha rahat atabilin diyorum. Özellikle çarşamba günü hani ne bitmesi gerekiyordu, neyi ertelemiştiniz onları bir bitirin diyebilirim. Hani yeni ay sonrasında daha böyle temiz sayfalarla işe başlamak adına. Bir de şu yapılabilir. Ay balzamik fazlayken özellikle böyle bağışıklık sistemine, solunum yollarına, ateşli hastalıklara ve bronşlara, ay da ikizlerde olduğu için hassas olabilir. Bunlara daha çok dikkat etmek gerekiyor. Sirke, turşu, şarap yapımı gibi fermente isteyen işler varsa onlar için harika zamandır. Çarşamba günü turşu kurabilirsiniz özellikle.
Perşembe gününe geldiğimiz zaman Ay İkizler Burcu'nun son derecelerinde ilerlerken Merkür'le bir kavuşum yapacak ve akabinde de boşluğa girecek. Ama Merkür'le kavuştuğunda da Neptün'le olan karesine, Merkür-Neptün karesine Ay da ekleneceği için dolayısıyla özellikle verilen sözler, alınan haberler, vaatler bunlar hani boş çıkabilir. Dalgınlıklara dikkat etmek gerekiyor. Merkür Neptün karesine Ay da eklendiği için Ay da Neptün'e kare yapacak. Kanma ve kandırılmalara, zehirlenmelere, boş vaatlere karşı daha tedbirli olmak gerekiyor Perşembe günü. Ciddi iş ve kararları o yüzden bu kombinasyondan dolayı Perşembe gününe almayalım. Zaten hemen akabinde Ay boşluğa girecek ve neredeyse tüm gün on altı elli bire kadar Perşembe günü sabah yedi yirmi birden on altı elli bire kadar Ay boşlukta olacağı için özellikle dalgınlıklara karşı ve boş sözlere karşı daha dikkatli olalım. Mümkünse dinlenelim. Başladığımız işler varsa onları bitirelim. Ve yeni bir işle tabii ki de başlamayalım. Çünkü ay zaten artık iyice karanlık faza bürünmüş durumda Bazenlik'te. Saat on altı elli birden sonra Yengeç Burcu'na geçiş yapan ay, aile, anne, yuva, vatan, kökler ve bu konularla ilgili iki buçuk gün boyunca bizim gündemimizde olacak. E, ayın ilk açısı Jüpiter'le olacak. Güzel dost bir açı, üçgen açı olacak. Bu sayede kendimizi maddi ve manevi olarak daha rahatlamış hissedeceğiz. E, misafir ağırlayabiliriz, arkadaşlarla sosyalleşebiliriz, denize girebiliriz. Ruhsal çalışmalar yapmak adına başarılıdır. Perşembe akşamını bu şekilde değerlendirebiliriz on altı elli birden sonra. Akşam saatlerinden itibaren ayın Uranüs'te olan bir karesi aslında kesinleşiyor. Ee, ayın Uranüs'te olan e, sekstili kesinleşiyor, özür dilerim, karesi değil sekstili. E, ani başlayan ilişkiler ve ortaklıklar konusunda biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Uranüs'te gelen Uranüs'te gidebilir. Venüs'ün Uranüs'te olan karesi. Ben buraya ay yazmışım ama aslında o Venüs olacak. Şu an fark ettim. <laughs> Perşembe akşam saatlerinde özellikle pazartesi bahsettiğim Venüs-Uranüs karesi Perşembe ve Cuma etkinleşiyor. Dolayısıyla ani yıldırım aşkları, birden başlayan tutkulu ilişkiler, ee, ilk görüşte aşk ya da işte libidonun yüksek olması. Çünkü Aslan burcunda ve bunlar Venüs'e kare yapıyor olacak. Hani çok beğendim, çok hoşuma gitti, aa vuruldum diyeceğiniz sözler sarf edebilirsiniz ya da etrafınızdan size ilanı aşk edenler de olabilir. Bu tarz teklifleri ya da açılmaları çok ciddiye almalı mı? O yüzden dedim Uranüs'te gelen Uranüs'te gidebilir diye. Gerek yatırımlarda gerek ilişkilerde lütfen dürtüsel hareket etmeyelim. Perşembe ve Cuma üstüne basa basa söylemek isterim.
Cuma gününe geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'nda yolculuğuna devam ederken daha duygusal, hassas, ince düşünen, naif, verici bir ruh halinde olacağız. İlerleyen saatlerle Ay ile Satürn'ün yüz ellilik bir açısı var. Bu da beklenmedik gerginliklere, alınganlıklara neden olabilir. Ev kazaları ya da kırıklara karşı, görülmez kazalara karşı ve özellikle de yaşlılarımıza karşı daha korumacı olalım. Görülmez kazalar can sıkabilir çünkü. Ayın Satürn'den sonra bir de Uranüs'te olan dost açısı bizim sürprizlere, çat kapı gelen misafirlere, ani haberlere ve organizasyonlara sebep olabilir. Özellikle akşam saatlerinde meydana gelecek olan bu açı sayesinde sosyalleşebiliriz. Büyük sofralarda dostlarla bir arada oturabiliriz. Öte yandan Ay ile Kiron burada bir kare yapacaklar. İşte misafir ağırlarken, çat kapı gelen kişilere hizmet ederken ev kazalarına, yanıklara ve yangınlara dikkat etmek gerekiyor. Ay ile Kiron karelerinde genelde orman yangınları ya da işte çaydanlığın devrilmesi gibi bu tarz böyle yanıklar oluşabiliyor. Lütfen dikkatli olalım. Can acıtıcı durumlara karşı da dikkatli olmak gerekiyor ülke olarak. Cumartesi gününe geldiğimizde Yengeç Burcu'nda bir yeni ay ile uyanıyoruz. Sabah saat dört on altıda meydana gelecek ve on sekiz derece vasat sabit yıldızı etkili bir yeni ay bizleri bekliyor olacak. Vasat sabit yıldızı adından da belli olacağı üzere vasat olaylar, yani çok böyle suya sabuna dokunmadan ya da böyle çok etkisini iyicil göstermeyecek vasat olayları ifade ediyor. Kadim bilgilere göre bu sabit yıldızın anlamına bakacak olursak kimyasallar, zehirler, gaz, şiddet ve küstahlıkla ilgili. İlk ben olacağım prensibi var. E, sert, açık ve otoriter konuşan insanlarda var. Daha ziyade devlet görevlilerin, devlet görevlilerinde görülüyor. Zehirlenme, gaz zehirlenmesi, yangın ve buna benzeyen yapılar verebiliyor ki zaten çok sıcak ve hani Sirius günü olmasıyla da bu hafta özellikle köpek sıcakları dediğimiz e, yangınları da bu hafta tetikleyebilir. Bu yeni ayda buna e, işaret ediyor. Ama şöyle bir güzelliği var. Her ne kadar Satürn yapısında olsa da bu sabit yıldız, Ay, Venüs, Jüpiter gibi gezegenlerle kavuşumda olduğu zaman yeni ay olduğu için korunmayı temsil ediyor. Yani inşallah aile içi şiddet, yangın olayları ya da can yakıcı olaylara karşı inşallah bu yeni ayda bizi korur. Hani o tarz bir e, tüyo var burada. Hani iyicil gezegenlerle olduğu zaman korunmayı temsil ediyor. Dolayısıyla kötücül olaylarda korunma tarzında bu sabit yıldız çalışabilir. Yeni ay anında İkizler Burcu yükseliyor olacak. Merkür A S C'de dört derece orbla da Neptün'e kare. Yine e, kanma ve kandırılmalar, her duyduğumuza inanmamak teması yeni ayda da aktif oluyor. Yalan yanlış birçok haber, medya, yayın, basın kuruluşu, televizyon, radyo gibi konularda özellikle çok e, skandalvari olaylar çıkabilir. Yani orada e, her duyduğumuza gerçekten inanmayalım. Aslı astarı var mı ona bir bakalım. Yalan yanlış bir sürü asparagas haber çıkacaktır diye düşünüyorum. Özellikle de meteorolojik olaylar, ani gelişebilecek hava değişimi, sıcaklık, sel, hortum, bu tarz e, meteorolojik olaylara işaret eden bir yeni ay var.
E, neden söylüyorum? Çünkü Uranüs'le yeni ayın bir sekstil açısı var. Beklenmedik bir şekilde hava birden değişebilir demek istiyor. Venüs, Uranüs, Satürn tekaresi var bu yeni ayda. Bu da ilişkilerde, ekonomik, e, ekonomiyle ilgili konularda ve ortaklıklarda özellikle beklenmeyen gelişmelere, sıra dışı olaylara, ani bitişlere, boşanmalara, ortaklıkların feshine sebebiyet verebilir. Birçok evliliğin, aile kurumunun ve ilişkinin derinden sarsıldığına maalesef şahit olabiliriz. Tahammülümüz sınanabilir. Yani Uranüs'ün açılarında eh dedirtebilir, yani bir tahammülsüzlük verebilir. Umarım aile içi şiddetler minimumda kalır. yedi derece orbla Plüton'a bu yeni ay karşıtlık yapıyor. Yani Yengeç Oğlak aksında Plüton'dan gelen bir karşıtlık. Hani bunu ne kadar yumuşatarak söyleyeyim diye şu an düşünüyorum. Aile, devlet, yuva, vatan ile ilgili konularda inşallah can sıkıcı durumlar yaşanmaz. İnşallah ben yanılırım diyorum. E, bu yeni ayda e, aslında iyicil açılar da var. Bireysel haritalarımızda iyi çalışabilir. Onunla ilgili başka bir video çekeceğim. Bu hafta çekecek bayağı bir video oldu. <laughs> Çünkü yengeç yeni ayı da var. Dediğim gibi dolu dolu bir hafta. Orada detaylara gireceğim. Nasıl önlemler alalım, ne yapalım, nasıl değerlendirelim? Yani onları daha detaylı anlatacağım bir sonraki videoda. Gelelim pazar gününe. Pazar günü Ay Aslan Burcu'nda uyanacağız. İşte güçlü, cömert, aşk, ilişkiler, flört, eğlence, çocuklar odaklı bir hafta sonu geçirmek isteyeceğiz pazar günü. Sosyalleşme ve eğlenme isteğimiz yüksek olabilir. Dürtüsel olarak çok para harcamaya yatkın olabiliriz. Aman ha dikkat edin, işte pikniğe gidelim, denize gidelim, oraya gidelim, buraya gidelim diye böyle para harcama hırsı. Çünkü oradaki ay Venüs ve Mars'ta da kavuşacağı için çok harcatabilir. Dikkatli olun. Yani hesabı siz ödemeyin. Mümkünse Alman usulü yapın. <laughs> Öyle diyeyim. Öte yandan Merkür bir de yirmi dokuz derecede. Evet, orada bir Polaris sabit yıldızı var. Betelgeuse etkisiyle biraz korunuyor. Okey. Ama yine de anaretik bir derece. Orada da ani alınacak kararlar ya da birden dürtüsel verilecek kararlar bizim başımızı ağrıtabilir. Karar vermemekte fayda var. Pazar günü özellikle karşınıza bir teklif gelir. Güzel, böyle reddedemeyeceğiniz bir durum, kişi gelebilir. Orada biraz düşünün. Mümkünse ertesi günü erteleyin. Çünkü pazar günü yirmi üç otuz altıdan sonra Merkür Yengeç Burcu'na geçecek. Yöneticisi olduğu ve retro yaptığı, uzun kaldığı ikizlerden sonra Yengeç'e geçerek on yedi gün kadar kalacak Yengeç Burcu'nda. Ne zamana kadarmış? yirmi dokuz derece, evet bir saniye buraya yazmıştım. on yedi gün kadar kalacak, yani yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz'a kadar Merkür Yengeç'te olacak.
Şimdi Merkür'ün ilk açısına bakıyoruz. Jüpiter'le güzel bir desteği var. Ruhsal çalışmalar, maneviyatı güçlendirmek, onun dışında merhametli olmak adına bizi destekleyecek, yardımlaşmak çok önemli olacak. Hayır işleri, tatile çıkmak, su kenarları yerleri tercih etmek, doğa ve meditasyon adına bir hafta çok önemli. Pazar geceden itibaren bunlara başlayabiliriz özellikle. Evle ilgili taşınma, ev alım satımı, dekorasyon gibi konular özellikle Merkür Yengeç sürecinde daha çok gündemimizde olacak. Anneye düşkünlük, annenin ihtiyaçlarını gözetmek, evle alakalı nereyi güzelleştirmek istiyoruz? Boyayacak mıyız? Taşınacak mıyız? Yeni mobilyalar mı alacağız? Bunlar daha çok gündemde olacak. Dolayısıyla para harcayacağımız yer biraz ev, tatil ve sulak yerlerle ilgili olabilir. Aklınızda olsun. E, mantıktan ziyade e, sezgisel ve iç sesimizle hareket edeceğimiz, iç sesimiz ne söylüyorsa ona daha çok kulak vereceğimiz bir on yedi gün geçirebiliriz Merkür'ün Yengeç seyahatiyle. Evet, bu hafta böyle bir hafta. beş Temmuz haftasını noktalıyoruz bu şekilde. Dediğim gibi e, SODEP var, altı Temmuz kaderin yazıldığı gün, onunla ilgili bir videom var, gelecek. Sonrasında da Yengeç yeni ayı var, o da çok önemli. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Bu hafta yayınlayacağım inşallah hepsini. E, bu haftayı olabildiğince iyimser geçirelim. Yardımlaşma odaklı geçirelim. Merhametimiz yüksek olsun. Her canlıya karşı, insan, hayvan, bitki fark etmiyor. Ekip dikmek çok güzel olur. Yengeç yeni ayı da olduğu için özellikle kadınlarla alakalı konularda inşallah güzel gelişmeler de olur. Ve e, bizi geliştirecek annemizle, ailemizle ilişkilerimize daha çok e, dikkat edebileceğimiz, özellikle kaderin de yazılacağı gün olan altı Temmuz'la alakalı neler yapmalı, nelerden sakınmalı, onlarla ilgili de bir video çekeceğim ama şöyle söyleyeyim. Ritüelden ziyade içinizden gelen vicdanınızın sesine kulak vererek hareket ederseniz SODEP günü gerçekten çok çok daha iyi geçecektir ve getirileri de bir yıllık sizi bekleyen olaylar da o şekilde daha yumuşak olacaktır diye bitiyor verebilirim önden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere altı Temmuz videosuyla. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Mutlu haftalar diyorum. Hoşça kalın.